Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda bir köy varmış. Bu köyde zekasıyla dillere destan Nasreddin Hoca, saf kalbiyle herkesin sevgilisi Keloğlan ve Anadolu'nun dört bir yanından gelmiş nice insan yaşarmış. Köyün ortasında dalları gökyüzüne uzanan, yaprakları yıldız tozlarıyla parıldayan bir iyilik ağacı varmış. Bu ağaç köylülere bolluk, bereket ve huzur getirirmiş. Ancak bir gün ağacın yaprakları solmaya, dalları kurumaya başlamış. Köylüler çok üzülmüş, ne yapacaklarını bilememişler. Nasreddin Hoca her zamanki bilge tavrıyla, "Bu işin bir hikmeti vardır. Belki de ağacın bir derdi vardır, onu anlamak gerek," demiş. Keloğlan ise, "Hocam, ben ağaçlarla konuşurum. Belki bana derdini anlatır," diye atılmış. Keloğlan iyilik ağacının yanına gitmiş, usulca ağacın gövdesine dokunmuş. Ağaç hüzünlü bir sesle konuşmaya başlamış. "Ben iyilik yaptıkça güçlenirim ama son zamanlarda köylüler arasında kıskançlık, bencillik ve kavga arttı. İyilik yerine kötülük tohumları ekiliyor. Bu yüzden güç kaybediyorum." Keloğlan duyduklarını Nasreddin Hoca'ya anlatmış. Hoca derin düşüncelere dalmış. Sonra "Anlaşıldı," demiş. "Bu ağacı iyileştirmek için köye yeniden iyilik getirmeliyiz." Hoca ve Keloğlan işe koyulmuşlar. Nasreddin Hoca nükteli hikayeleriyle köylüleri güldürmüş, düşündürmüş ve barıştırmış. Keloğlan ise saf kalbiyle herkese yardım etmiş, kimsenin derdine kayıtsız kalmamış. Bir gün köyün zengini Cimri Ağa'nın ambarları buğdayla doluymuş ama köylüler açlıkla mücadele ediyormuş. Nasreddin Hoca Cimri Ağa'ya gitmiş ve ona şöyle demiş. "Ağa, buğdayın kokusu aç karınları doyurmaz. Birazını da köylülerle paylaşsan ne güzel olur." Cimri Ağa önce huysuzlanmış ama hocanın ısrarlarına dayanamamış ve buğdaylarından bir kısmını köylülere dağıtmış. Keloğlan da buğdayları dağıtırken herkese yardım etmiş, kimsenin aç kalmamasına özen göstermiş. O günden sonra köyde iyilik rüzgarları esmeye başlamış. Köylüler birbirlerine yardım etmiş, dertlerini paylaşmış ve dayanışma içinde yaşamaya başlamışlar. Kıskançlık ve bencillik yerini sevgi ve saygıya bırakmış. İyilik ağacı da bu değişimi hissetmiş. Yaprakları yeniden yeşermeye, dalları güçlenmeye başlamış. Ağacın dibinde mis kokulu çiçekler açmış. Köye yeniden bolluk, bereket ve huzur gelmiş. Nasreddin Hoca ve Keloğlan iyilik ağacının altında toplanmışlar. Hoca Keloğlan'a dönerek, "Gördün mü Keloğlan, iyilik her zaman kazanır. Yeter ki kalbimizdeki iyilik tohumlarını yeşertmeyi bilelim," demiş. Keloğlan da hocasına hak vermiş.
İkisi de iyilik ağacının gölgesinde köylülerin mutluluğunu seyrederek huzurla uyumuşlar. Ve böylece Nasreddin Hoca'nın zekası, Keloğlan'ın saflığı ve köylülerin iyiliği sayesinde o köyde bir daha kötülük yaşanmamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.
Rüyalarında seni güzel şeyler bekler.